Merhaba Games King takipçileri, ben Ahmet. Bugün Arda ile, yani kanalın kurucularından bir tanesiyle online kafa topu oynayacağız. Hatta şu an telefonda. Arda konuş biraz. Tamam abi, başlıyoruz. Video izle ve bedava altın kazan diyor. İz- ya- Yapmayayım oğlum, boşver. Oğlum bu ne la? Um, altın sarı yap topun rengini. Tamam abi ve maç yapıyoruz. Kanalın iki kurucusu maç yapıyor. Oğlum bir git. Oğlum özel güç yok ha. Başla abi. Ya hey ya. Başlasın. Ve çok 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 çekişmeli. Çok çekişmeli. Çekişme bitti. Hop gel bakayım. Hadi gel yavrum. Gel yavrum. Kendi kaleme gol atayım. Oğlum bu ne ya? Top tıkandı. Hı? Uy. La oğlum üç bir oldu le. La oğlum üç bir oldu le. La oğlum üç bir oldu le. La oğlum. Yok böyle bir dünya. Var böyle bir dünya. Hı. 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 Sen çok masum cucucum. La oğlum le. La oğlum le. La oğlum. Oğlum oyna la. Hı, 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 hı. Hop. Ronaldo gerildi biraz ve donuyor donuyor donuyor. Ha ha ha. Çeviriyormuşum maçı. Ah siktir. Neyse arkadaşlar, özür dilerim. Hop hop kafa tutuyorum sana. Oba. Beni yenemezsin. otuz dokuz saniye var. otuz dokuz saniye çok önemli. Bir saniye bile bir golü etkiler. Etkiler diyorum. Bir gol yapabiliriz. Hı? Hı? Lan ya.
Oğlum şansa bala kazanıyorum la. Ya oğlum bu maçı çevireceğim yok. Adam ol lan çocuk. Demek ki ilk baştan böyle şımarmamalıydım. Bunu öğrendim. Belki de kazanırım, ne biliyorsun. Hı, hı. Ve gol gol golü golü golü. Uy! Hadi iki saniyede bir gol. Hadi. Hadi. Ve gol! On on. Siktir. Ya oğlum lan. On beraberim maç bitti sandım. Olur. Tebrik ediyorum seni bu arada. Arda beni yendi. Ben sana istek mi olayım? Oğlum sen kur maçı ya. Dur, istek gönderdim. Ve kabul etti. Ve ikinci rounda başlıyoruz. Devam devam oğlum. Hala la o o. Başlamayın arkadaşlar. Bekle. Lan özel gücü kullandım lan. Pis ya. Ve benim de özel gücüm var. Kendi kaleme gol atmak. Hop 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 hop. Tırmıkladım. Tırmıkladım. As. Ve gol. Gol gol gol. Ve gol. Golü golü. Hadi. Hadi. Geriliyor. Geriliyor. Ve saçmalık yapıyor. Geriliyor. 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 Haybi. Ha ha ha. Ne? La oğlum yürü git la buraya. Yürü git la buraya. Yürü git la. Yürü git la. La oğlum yürü git la buraya. Hı, hı. Hı, hı. Ah. Maç benim. Yes be. Oh, oh, oh. Yok, yok böyle bir şey dünya. Demek karşılık ha. Kale kaleye oynayalım.
La oğlum altın gol. İlk golü kim atacak? Bir gol. Civano Civano Civano. Ve arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek